أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Hayırlı kabul etsin inşallah. Hayırlı günler abla. Açsınız.
Gerek yok aslında.
Al, al. Onu da ver, öbürünü de ver. Tamam. Al.
Teşekkürler.
Allah kabul etsin abi. Çok sağ olasın. Çok teşekkürler. Selamünaleyküm. Kek artık yersiniz. Dört tane. Allah kabul etsin. Sağ ol. Şöyle abi, parça ettir o abla. Şu da bize geçen sefer getirmemiştik. Şimdi sefer getirdik.
Ya Allah kabul etsin.
Size Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür
Oldu eyvallah, sağ ol abla. Selamünaleyküm. Bize başka mı? Al bunu. Ver, onu da ver. Diğerini de ver. Tamam. Siz zaten bu şeyin çocuğun, bu da kardeşin, bu da senin, tamam. Bunu alayım. Şundan abla, tamam mı? Oldu abla, sağ olasın. Allah kabul etsin inşallah.